Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz wel zarfı. Hollandaca'da wel zarfını cümle içerisinde nasıl kullanırız? Vereceğiniz cevabın aksini sorulan sorularda cevaba olumlu anlam katmak istediğimizde wel kullanırız. Her zaman olumsuz bir şeyle çelişir. Değerli arkadaşlar, o halde wel'in kullanıldığı cümle örneklerine hep birlikte bakalım. Het kan niet. Het kan niet. Bu olamaz. Mümkün değil. Aksi wel ile kullanıldığında het kan wel. Het kan wel. Bu mümkün. İlk cümlede bu olamaz, mümkün değil. Het kan niet. İkinci cümlede ise het kan wel. Bu mümkün. Bu olabilir. Bu bal gibi de olur. Dedikten sonra arkadaşlar wel ile ilgili diğer pekiştirilecek olan cümlelere baktığımızda wel'i zihnimizde daha iyi oturtmuş oluruz. Ik weet niet waar dat café is. O kafenin nerede olduğunu bilmiyorum diye size birisi söylediğinde, konuştuğumda sizinle şöyle bir şey söyleyebilirsiniz kısaca. Ik wel, ik weet ya da ik ken. Yerine ik wel derseniz bu da doğru bir anlam olur. Ben biliyorum ama ben biliyorum. Diğer örneğe bakalım. Ik geloof niet in de kerstman. Noel Baba'ya inanmam ya da inanmıyorum. Ama bunun aksini vermek istediğimizde maar'ı kullanıyoruz en baştan. Maar wel in Sinterklaas. Maar wel in, ama Sinterklaas'a inanırım. Yani ik geloof niet in de kerstman, maar wel in Sinterklaas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her zaman olumsuz bir cümleyle çelişiyor. Ze eet geen fruit. O meyve yemez. Maar neemt wel vitaminpillen. Ze eet geen fruit, maar neemt wel vitaminepillen. O meyve yemez ama vitamin hapları alır. Gördüğünüz gibi ama yani tersi bir açıklamada hemen orada wel'i gördük. Diğer cümleye geçelim. Hou je niet van honden? Hou je niet van honden? Köpekleri sevmiyor musun? Hemen aksi cevap geliyor. Wel'in içerisinde kullanıldığı aksi cevap. Nee, maar wel van katten. Hayır, sevmiyorum ama kedileri severim. Maar wel van katten. Örneklere devam edelim. Şimdi de bir örnek. Ik wil wel trouwen. Evlenmek istiyorum. Evlenmek isterim. Ama hemen amayı görelim. Maar geen kinderen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da maar geen kinderen olumlu olan hali ya da evlenmek istiyorum diyorsun. Ik wil wel trouwen dedik. Wel orada var. Yani tam olarak evlenmek istiyorum ama çocuksuz olsun. Şimdi de diğer örneğe bakalım. Ik ben bang voor muizen. Farelerden korkarım. Maar ik hou wel van hamsters. Bildiğiniz gibi hamsterslar da birer fare türündendir. Diyor ki farelerden korkarım ama hamsterları severim. Yani aksi yönde bir çelişki ifade veriyor. Şimdi de arkadaşlar wel'in içerisinde olduğu basit cümlelere geçelim ya da zarf olarak içerisinde bulunduğu deyimlere geçelim, terimlere geçelim. Hoe gaat het? Nasılsın sorusunu biliyoruz. Ya da nasıl gidiyor? Het gaat wel. İyi gidiyor, iyiyim. Gördüğünüz gibi o her zaman kullandığımız wel cümlesi, wel zarfının bulunduğu cümle. Het gaat wel ya da hoe gaat het? Het gaat wel. Diğer basit cümleye bakalım. Dank u wel ya da dank je wel ne demek yani? Aslında dank u demek yeterliydi değil mi? Ya da bedankt. Ama dank u wel derken tam olarak içtenlikle teşekkür ederim. Dank u wel. Bir başka cümleye bakalım. Wel'in içerisinde olduğu. Dat zal wel. Şimdi bu ne demek? Dediğin şeyi yaparım. Mesela ga je werken morgen ya da ga je morgen werken? Yarın çalışacak mısın? Ja, dat zal wel. Evet, çalışacağım. Bir başka örneğe geçelim. Vast wel. Vast sabit demek. Wel de tam olarak evet, yani dediğin şeyi yapacağım. Vast wel. Tam olarak yapacağım. Aynen öyle. Yani sebat edeceğim gibi bir anlam çıkartabiliriz. Bir başka kalıba bakalım. Wel, degelijk. Bu da bir kalıp arkadaşlar. Yani precis'le aynı manaya geliyor aslında. Wel, degelijk, precies. Şimdi de wel eens, wel eens. Hatırlarsanız wel eens'i wel eens in Amsterdam geweest gibi bir soru görmüştüm ben daha önce bir kitapta buna benzer. Yani hiç Amsterdam'da bulundun mu gibi. Şimdi sometimes. Wel eens sometimes demek. Daha doğrusu bazen. Şimdi bir diğer örneğe bakalım. Je weet wel. Sen tam olarak bunu biliyorsun ya da sen de tam olarak biliyorsun. Je weet wel dat. Onu sen de tam olarak biliyorsun. Ik denk het wel. Ik denk het wel. Tam olarak bence de yani. Ik denk bana göre, het wel. Ben de tam olarak bana göre. Ya anlam olarak arkadaşlar siz de birer anlam yükleyebilirsiniz. Natuurlijk wel. Natuurlijk wel ya da natuurlijk wel. Natuurlijk biraz İngilizceye kaçtı arkadaşlar. Natuurlijk wel. Tabii ki de öyle. Waarschijnlijk wel. Belki de öyle. Belki de. Waarschijnlijk wel. Ya da waarschijnlijk wel. Belki de öyle. Oradaki belki de de arkadaşlar i fazladan kaçmış. Onu siz silebilirsiniz.
Tuurlijk wel. Bu da natuurlijk'in kısaltılışı. Tuurlijk wel. Tabii ki de öyle. Aynen öyle. Doğal olarak öyle. Gibi. Şimdi de diğer örneğe bakalım. Wel, alles. Bu arkadaşlar bir sipariş verirsiniz ya restoranda. Yani ne istiyorsunuz onu bunu falan. Wel alles. Her şeyi getir. Peki her şey o zaman. Wel alles. Ya da birisi bir iddiada bulundu. Kabul ediyorsun. Wel alles. Tamam, hepsi öyle. Şimdi hopelijk wel. Hopelijk zaten ümit etmek, ümitlice, beklentili olmak. Hopelijk wel de umarım öyle. Ümit ederim ki öyle. Diğer örneğe bakalım. Bu da farklı bir anlam ama tam yani wel orada tam uyu. Uykunu tam al. Slaap wel. İyi uykular. Wel arkadaşlar zıtlığı verirken de ona vurgu yapmak için kullanılıyor. Yani bir vurgulama zarfıdır. Bunu evet uygulama zarfı diyebiliriz. Nu wel. Nu wel'e bakalım. Şimdi. Tam da şimdi. Öyle. Nu wel. Tamam şimdi öyle. Hadi öyle olsun. Örneklere devam edelim. Anders wel. Ya da anders ik wel. Aksi halde ben onu tam olarak yaparım. Aksi halde yaparım. Je moet deze baan, deze doelen doen. Sen bu görevi, bu hedefi yapmalısın. Cevap olarak da diyebilirsin ki anders ik wel. Aksi halde yaparım. Diğer örneğe hemen geçelim. Zaman kaybetmeden. Ja, soms wel. Evet, bazen öyle. Basit bir örnek ama anlaşılır. Hoe dan wel? Hoe dan wel? Peki tam olarak nasıl? Yani tam olarak nasıl olacak bu iş gibi. Hoe dan wel? Nasıl yani? Ja, helaas wel. Evet, maalesef öyle. Gördüğünüz gibi birisi size bir şey söyledi. Siz de onu kabul etmeyerek de olsa, aksi olmasına rağmen diyor ja, helaas wel. Evet, maalesef öyle. Tekrar edelim arkadaşlar. Wel ne demek? Wel bir pekiştirme zarfıdır. Vereceğiniz bir cevabın aksine sorulan sorularda ya da bir sorunun aksini vereceğimiz cevap içerisinde olumlu anlam katmak istediğimizde wel kullanırız. Yani her zaman olumsuz bir şeyle çelişir. Wel zarfını da bu şekilde tamamladıktan sonra artık bundan sonra muhtemelen cümle içerisinde gördüğümüzde karşımıza çıktığında daha rahat ve kolay bir şekilde anlarız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Hollandaca çalışmalarınız nasıl gidiyor? Hollandaca ile aranız nasıl? Sevebiliyor musunuz bu dili? Sindirebildiniz mi? Yani içtenleştirebildiniz mi? İçselleştirebildiniz mi? Çok merak ediyorum. Bu bir süreç arkadaşlar. Mücadele edip Uitdagelijk mı deniliyordu? Out bir kelimesi vardı onun, mücadele etmek. Şu an unuttum onu. Umarım arkadaşlar, yani kısaca söylemek gerekirse Hollandaca ile ilgili çalışmalarınızda azminizle, sebatınızla bir şekilde bir noktaya ulaşırsınız diye düşünüyorum. Hep birlikte ulaşırız daha doğrusu. Çok fazla uzatmadan bu dersi de bitireyim diyorum. Sonraki derste görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bu garibanın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorum istatistiklerde, analitik hesaplamalarda çoğu arkadaş izleyip geçiyor. Yani bir like, bir beğeni dahi bırakmıyor. Hadi onu geçtim. Küçük bir nokta da virgül de olsa hayra geçer arkadaşlar. Yani nokta deyip virgül deyip geçmeyin. O da bir yorumdur benim katımda, benim nezdimde diyelim. Umarım arkadaşlar yorum bırakırsınız, like atarsınız ya da abone değilseniz abone olursunuz. Tot de volgende keer diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın.